Herkese merhabalar. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Ben Ares Aslan. Bugün diğerlerinden biraz daha farklı paritelere bakacağız. Bu sefer biraz emtialara odaklanalım dedim. Bizim AutoChartist indikatörümüz şeker ve buğdayda güzel sinyaller verdi. D A X'ta da geçtiğimiz gün içerisinde güzel bir hareketlenme oldu. Bakalım bugünün grafikleri nasıl ama öncesinde tekrardan her zaman olduğu gibi dün paylaştığımız analizlerin bir sonuçlarına bakalım istiyorum. Buraya da notlarımı almıştım. Öncelikle A B D doları ve Kanada doları çiftinde bir analiz paylaşmıştık dün gün içerisinde. Bakalım ne durumda. Dün paylaştığımızda önemli bir veri açıklanacak demiştik. Faiz oranı kararı açıklanacaktı ama çok bir değişim beklemiyorduk. Öyle de oldu zaten. Stabil tuttular sıfır yirmi beşte. Gördüğünüz gibi burada destekten sıfır nokta yirmi yedi altmış sekizden dün belirttiğimiz bölgeden ufak bir red aldı, bir destek onayı aldı aslında. Ancak hala üst taraftaki direnci, şu yirmi sekiz yirmi direncini kırmadığı için e, hala bu aralık tarafında gidip geliyor diye yorumlayabiliriz. Küçük e, zaman diliminde en azından. E, benim size tavsiyem öncelikle şu yirmi sekiz yirmi üzerinde güçlü böyle bir dört saatlik falan bir mum kapatsın. Ondan sonrasında e, yukarı yönlü alış pozisyonlarını değerlendirin derim. Çünkü uzun süredir düşüş trendinde. E, öncelikle buranın bir kırılması gerekiyor derim. E, ancak burada da gördüğünüz gibi e, hala R S I'de dört saatte e, bayağı güçlü bir üçüncü kez e, pozitif uyumsuzluk sinyali geldi. E, o da nedir? E, fiyat e, yatay veya aşağı doğru e, seyrediyor olmasına karşı R S I'nin yükseliyor olması. Buna momentum uyumsuzluğu deniyor. Genellikle e, böyle durumlarda e, fiyat düzeltmek adına, e, bu indikatör uyumsuzluğunu düzeltmek adına yukarı yönlü en azından e, kısa bir geri çekilme bekliyor. E, geri çekilme yapıyor. E, ne bekleyebiliriz? E, R S I'ın en azından böyle şuraya kadar falan bir altmışa kadar falan çıkmasını bekleyebiliriz. O da yüksek ihtimalle bir yirmi sekiz yetmişlik e, bir yükselişe sebep olabilir diyelim. E, eğer ki bu dirençte güçlü bir e, fiyat hareketi görebilirsek, güçlü bir mum kapanırsa zaten fiyatın dün verdiğimiz e, hedef olan e, bir nokta yirmi dokuz otuza kadar da gitme ihtimali var diyelim. Çünkü orada da güçlü bir direnç var. Öte yandan e, fiyatın aşağı yönlü hareketi devam edebilir. Güçlü bir e, gör-, gördüğünüz gibi düşüş trendi var uzun süredir. Hani bu düzeltme yapılsa, bu geri çekilme yapılsa bile düşüş trendi devam edebilir. E, ufak bir bayrak formasyonu oluşturuyoruz şu anda çünkü e, dört saatlik grafikte. Şöyle günlüğe de bakarsam aşağı doğru neler varmış bir. Aşağı tarafta bir nokta yirmi yedi altmış beş, onun altına bir nokta yirmi yedi yirmi beş tarafına destekler çizmişiz önceden. E, bakalım e, önümüzdeki işte bir yüksek ihtimalle üç dört tane dört saatlik mum e, kapandıktan sonra bunun yönü birazcık daha belli olacaktır diye bekliyorum ben en azından. Sonrasında e, Yeni Zelanda doları, A B D doları tarafına bakmıştık.
E, fiyat burada bir düzeltme yapmalı demiştik. Çünkü gördüğünüz gibi çok uzun süredir parabolik bir yükseliş e, görüyoruz. Ancak hala güçlü bir düzeltme gelmedi. E, bunu dedikten sonra da zaten ufak bir fiyat yükselişi geldi. Şuraya tekrardan bir test geldi sıfır nokta yetmiş seksen bölgesine. Oradan da güzel de bir red yedik. Ee, öte yandan hala düşük dip oluşturmadı, düşük zirve oluşturmuş olmasına karşın fiyatın en azından kısa vadede düşüş trendine veya bir düzeltmeye, geri çekilmeye geçtiğini onaylamamız için şu gördüğünüz sıfır nokta yetmiş bölgesinin altında en azından bir fiyat hareketi olmalı. Yani bir düşük dip oluşturmalı ki fiyat açısından potansiyel düşüş onaylansın diyelim. Hala dün beklediğim alanlar geçerli. Hala Fibonacci seviyelerine öncelikle yüzde otuz sekiz nokta ikiye falan bir geri çekilme ben bekliyorum. Ee, bakalım neler olacak. Yüksek ihtimalle ya bu cumaya kadar ya da önümüzdeki pazartesi salıya kadar bu grafikte e, net bir şekilde belli olur diye düşünüyorum. Ripple tarafında bakalım bir de. En son X R P analizi yapmışız dün. Şöyle şurada Ethereum var. Ethereum da hala destekten dönüyor. Bitcoin ne durumdaymış ya? Bitcoin de destekten dönmüş de hala evet son bıraktığımızdan bu yana bir yatay trend seyretmiş. Ee, öte yandan AutoChartist'in gördüğünüz gibi e, hedefleri geliyor. Bu hedeflerde nedir? Önümüzdeki dört saat içerisinde on sekiz bin altı yüz, sonrasında on sekiz bin sekiz yüz dirençlerinin e, hedef olarak vermiş indikatör. E, aşağı taraftaysa on sekiz bin sekiz yüz otuz demiş. Pardon. on sekiz bin otuz iki demiş on, e, ve onun altında da on yedi bin sekiz yüz demiş. Ya genellikle bu AutoChartist indikatörü güzel sinyaller veriyor da e, sadece bu indikatörü yani takip ederek e, öyle işleme girip çıkmanızı hiç tavsiye etmiyorum. Yani bütün indikatörlerde olduğu gibi bu da hata yapabiliyor. Bunu sadece kendi analizinize bir perspektif katmak için kullanın diye e, tavsiyede bulunabilirim size bu konuda. E, mesela ben kendim grafikleri çiziyorum. Ondan sonrasında AutoChartist'i açıyorum. Onun gördüğü neler var, onun gördüğü destek direnç bölgeleri nedir, onun gördüğü formasyonlar nedir, onlara bakıyorum. Ona göre e, hareket ediyorum. Yani karar mekanizmanızın e, tek faktörü bu indikatör veya herhangi bir indikatör olmasın. E, farklı kaynaklardan gelen farklı verileri değerlendirerek daha kapsamlı, daha nitelikli kararlar vermeye odaklanın trade yaparken bence en düzgün kararlar bu şekilde geliyor. Ama benim tabii şahsi fikrim, en çok neye dikkat edelim derseniz ben fiyat hareketi diyorum. Fiyat hareketi bence her şeyi haksız kılıyor. Yani iste, istediği kadar indikatör giriş sinyali versin. Eğer ki fiyat e, hala bir düşük dip oluşturuyorsa, hala fiyat satış yönünü gösteriyorsa ama indikatörler alış yönünü gösteriyorsa ben asla almam yani açıkçası. İndikatörlere o kadar da güvenmiyorum. Fiyat her şeyi haksız kılar diyelim.
E, neyse konumuza dönelim çok da uzatmadan. E, X R P tarafında gördüğünüz gibi bir flama formasyonu oluşuyor diyebiliriz veya bir simetrik üçgen formasyonu oluşuyor diyebiliriz. E, dört saatlik grafikte. E, kripto paraların, e, kalanı gibi o, bu da hala düşüş trendinde. Dün, dün, e, şu aşağıya kadar düşeceğini, e, söylemiştim. kırk, kırk altı nokta elliye kadar bir düşüş bekliyordum. E, yani biraz daha öncesinden, bir önceki destek böl-, bölgesinden, yani dolayısıyla şuranın direncinden, yani kırk dokuz nokta elliden bir dönüş yaptı. Ee, öte yandan hala bir yüksek zirve oluşturmadığı için, e, fiyat hareketi tarafında düşme ihtimali hala mevcut. Ancak şu, e, elli altı nokta kırk bölgesinin desteğinin üstünde tutunması, e, hala da bir yukarıya gitme ihtimali olduğunu gösteriyor da ben yani şu grafiğe baktığımda açıkçası bunun böyle bir anda yukarıya çıkacağını düşünmüyorum. Bitcoin tarafında bir sürpriz gelmediği sürece diyelim. E, yani işleme girmeyin bence şu an, e, tut e, tavsiyesini verebilirim X R P tarafında. Çünkü gri bölge dediğimiz bir bölgede şu anda fiyat. Gri bölgede nedir? Fiyatın, e, net bir destekte veya net bir dirençte olmadığı, fiyatın yani yönünü tam olarak anlayamadığımız bölgelere gri bölge diyebiliriz. Bu bölgelerde de işlem yapmaktan kaçının. Zaten, e, sorarsanız bence iş, e, trade'de başarının altın kurallarından bir tanesi ellerin üstünde oturmaktır. Ne zaman trade yapmayacağını bilmelisiniz. Hani, e, asıl hatta nadir olan işleme giriyor olma, e, girdiğiniz süre olmalı. Yani, e, girdiğiniz işlemler mesela haftada birkaç taneyi geçmesin derim ben açıkçası. Eğer ki gerçekten, e, tecrübeli, teknik analizli, temel analizi gayet net bir şekilde, nitelikli bir şekilde, e, zorlanmadan yapabilen bir trader değilseniz bence önemli olan tutarlılıktır. Verdiğiniz kararların kalitesini düşünün herhangi bir işleme girmeden önce. Böyle küçük bir anekdot da bırakalım, devam edelim. Şimdi bugün analiz, e, analizine gelelim. E, öncelikle buğday tarafında bakalım neler var. E, buğday da, e, bizim platformumuzda wheat olarak geçiyor. Şöyle bu şekilde yazılıyor. E, şimdi günlük analizde bizim, e, günlük grafikte AutoChartist'ten bir şeyimiz geldi, sinyalimiz geldi. E, gördüğünüz gibi burada bir flama formasyonu veya simetrik üçgen formasyonu tadında bir formasyon oluşmuş durumda günlükte. E, indikatörden de sat sinyali geldi açıkçası. E, öte yandan ben daha bunu değerlendirmedim. E, dediğim gibi sadece bu sinyal vermesi, hangi paritelerde, e, volatilite var, hangisinde, e, işlem fırsatı çıkabilir gibi fikir veren, e, bir indikatör sadece. Hani dinlemeyin yüzde yüz bir şekilde. E, şimdi indikatörümüz bize diyor ki beş yüz yetmiş beş tarafında bir destek var, beş yüz, e, beş yüz doksan yedi tarafında da bir direnç var diyor. E, gördüğünüz gibi burada oluşan formasyonun gerçekten de bir önceki destek seviyesi şu tarafta, en azından fiyatın kapanışına bakarsak. E, beş yüz doksan yedi tarafında, e, buradan bir satış baskısı beklenebilir. Şuradan da geçen bir, e, trend çizgisi var, trend desteği var. Zaten fiyatın aslında haftalık grafikte birazdan bakacağız. E, şu yukarıdaki bölgede, bu bölgede, e, gördüğünüz gibi kısa bir fiyat hareketi oluştuktan sonra burada bir omuz baş omuz formasyonu oluşmuş ve aslında düşüşe geçmiş durumda. E, yani bu aslında üçgenden öte bence onun düşüşü bile olabilir.
Ee, öte yandan e, indikatörümüz bize sinyal olarak bu taraftaki şu beş yüz yirmi üç bölgesindeki desteği göstermiş. Şimdi kısaca bir haftalık grafiğe bakalım istiyorum. Haftalık grafikte gördüğünüz gibi bir süredir yükseliş trendini izliyordu zaten. Fiyatın e, ben şu tarafa gelme ihtimalini, şu beş yüz altmış yedi tarafına kadar düşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum bir yandan. E, ancak bu haftada e, çok ciddi bir yükseliş e, izlemişiz. E, önceki hafta verdiği, e, oluşturduğu kayıpların ya-, en-, neredeyse yarısını, bir yüzde kırkını falan geri almış durumda fiyat. Şöyle bir e, aylık grafiğe de bakarsak. Gördüğünüz gibi e, aylık grafikte ise e, kanal direncine yaklaşmış durumda. Önceki ay gerçekten negatif kapatmış. Bir önceki ay da e, hani pozitif kapatmış olmasına rağmen mum çubuğu şekli kayan yıldız ve gerçekten yüksek bir satış baskısı olduğunu gösteriyor. E, iki tarafta bu bölgede, yani nedir? altı yüz otuz altı yüz kırk bölgesinden çok güçlü bir satış baskısı bekleyebiliriz. E, fiyatın bu üst kanal direncinin öyle kolay kolay tek seferde aşılacağını düşünmüyorum. E, aylık bazda, yani uzun vadede düşünürsek. Öte yandan gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş, e, grafikte zaman dilimini küçülterek fiyata yaklaştıkça, e, görüyoruz ki fiyat, e, günlük grafikte mesela daha, e, pozitif durabiliyor. E, çünkü neden? Buradaki o şu bölge mesela o az önce baktığımız üst kanal direnci. E, bu kanal direncini geçmeye çalışıyor fiyat. Öte yandan, e, tarihi güçlü bir direnç, e, kolay kolay kırılacağını zannetmiyorum, e, hızlı bir şekilde. E, ancak ne olur? Haftalık muma bakarız. Haftalık mum şu bölgenin üstünde, altı yüz yedinin üstünde kapanır. Ondan sonra alış yönlü işlemler avantajlı duruma geçer. Ben o noktaya kadar kanalın üst tarafında dirençli olduğumuz için hala satıcıların baskın olduğunu ve satış yönlü pozisyonların daha avantajlı olacağını düşünüyorum diyelim. E, buğday tarafını böyle bitirelim. Sonrasında şeker var. Şekerin öncelikle bir aylık grafiğine bir bakalım. Aylık grafikte şöyle gördüğünüz gibi bu da yukarıdan aşağı gelen güçlü bir, e, şey var, trend direnci var. Fiyat tam olarak orada. Önceki, e, ay kapanışı yine bir kayan yıldız mumuyla, e, oluşmuş durumda. E, bu satış baskısını burada bir gördük. Ama, e, tekrardan fiyatın buraya net bir şekilde yükselmesi ne demek? Belki de bu bir stop patlatma hareketiydi. Belki de fiyat gerçekten yukarıya gidecek. E, ve, e, alıcıların sadece e, bir önceki stopları, satıcıların stoplarını patlattığı bir hareket olabilir diye bekleyebiliriz en azından, e, aylık tarafta. E, öte yandan güçlü de bir dirence yaklaşmış durumda. on beş nokta yirmi beş, e, bölgesinde güçlü bir direnç var. E, bu sayıyı aklınızda tutun derim. E, haftalık tarafa geldiğimizde ise haftalık tarafta da, e, grafik gayet pozitif görünüyor aslında. E, yani büyük resimde güçlü bir düşüş trendi olmasına rağmen küçük resimde en azından bu senenin başından, e, Nisan ayından beri çok net bir şekilde, e, kanal formasyonu oluşturarak yükselmiş durumda şeker fiyatları gördüğünüz gibi. E, yani sa-, e, on liradan, e, pardon on dolardan on beş dolara kadar yükselmiş durumda. E, yani bu yüzde ellilik bir artış, bu çok ciddi bir artış forex piyasasında biliyorsunuz ki. E, Şimdi dolayısıyla büyük resimde fiyat biraz negatif olmasına rağmen, yani kararsız olmasına rağmen e, orta vadeli haftalık grafikteki resimde fiyat pozitif görünüyor. Şimdi bir de küçük resme, günlüğe ve dört saatliğe bakacağız ufaktan. E, şimdi günlük taraftaysa burada fiyatın önceki ay e, tekrardan on beş elli bölgesini zorladığını ancak reddedildiğini ve aşağı indiğini görebiliyoruz. Burada bir ikili dip formasyonu oluşmuş. Bu ikili dip formasyonundan sonra e, geçtiğimiz gün içerisinde çok net bir yükseliş e, gö- görmüşüz. E, ben de zaten o yüzden e, ekledim büyük ihtimalle çünkü e, AutoChartist'te bu gibi e, hareketler düşüyor genelde e, şey olarak, indikatör sinyali olarak. Böyle şunu da ekleyelim. E, şimdi gördüğünüz gibi bu Marubozu mumu, bu çok güçlü bir mumdur. Ee, önceki e, kapanış fiyatını içine alarak yukarıya çıkar. E, yani oluşabilecek en pozitif mumlardan bir tanesidir bu. Ancak sonrasında kısa vadeli bir satış baskısı bekleniyor genelde mesela. E, bu tabii her seferinde böyle değil ama e, pariteye göre, fiyata göre, e, özellikle de mum çubuklarına göre analiz etmeliyiz. Mesela nedir? Bakın şurada gördüğünüz şu güçlü mum çubuğunun aynısı burada ve burada var. Ne demek bu? Ondan sonraki fiyat hareketi burada da beklenebilir. Ee, önceden ne olmuş? Yükselmiş bir, iki, üç mum düşüş izlemişiz. Ee, ikinci mumda biraz stabilite, ondan sonra üçüncü mumda tekrar düşüş. Burada ne olmuş? Burada direkt üç tane arka arkaya düşüş olmuş. Sonrasında yükseliş devam etmiş. Ee, burada da hatta aynısı benzer bir şekilde olmuş. Yani nedir? Bugün yükselmiş ama iki üç gün boyunca düşüş bekleyebiliriz. Ondan sonrasında alım fırsatı bekleyebiliriz gibi yorumlayabiliriz mesela şeker tarafında bunu. dört saatte bakarsak da dört saatte de aynı şey görünüyor. Öte yandan dört saatte baktığımızda bunun bir omuz baş omuz obo formasyonu olması ihtimalini değerlendirmek gerekiyor. Eğer ki fiyat şuradan on beş nokta on beş bölgesinden net bir şekilde bir red alırsa bu formasyonu obo dönüş formasyonu olarak değerlendirebiliriz. O zaman açığa satış pozisyonları daha karlı noktaya gelecektir. Çünkü düşündüğünüzde bu direncin kırılması ve yukarıya güçlü bir yükseliş yapmasını hepimiz isteriz. Ancak biraz da gerçekçi, gerçekçi yaklaşmak gerekirse konuya, dirençler böyle tek seferde kırılmıyor. Kısa vadede en azından biraz daha zorlanmasını bekleyebiliriz. Dolayısıyla açığa satış pozisyonlarının daha avantajlı olma ihtimali var diyelim. O konuyu öyle bitirelim. O zaman en son ne dedik? DAX dedik. DAX otuz. Şimdi DAX önceki günlerde, hatta geçen hafta falan sanırım verdiğim analizde size demiştim ki Şubat ayının zirvesini zorlar şu on üç bin iki yüz elli beşi kırdığı takdirde. Geçtiğimiz günler içerisinde, hatta geçtiğimiz gün içinde diyeyim, direkt o on iki, on üç iki yüz elli beşin üstünde fiyatı kapattı. dört saatlik mumu şurada. Burada uzun süredir oyalanıyordu zaten. Şu arada böyle birazcık da bizi kanser etti.
E, ama çok hızlı bir yükseliş sergiledi. Şuradan şuraya gelene kadar. Şu mum kapandıktan sonra burada güçlü bir çekiç mumu, hatta belki de buna bir Yusufçuk doji bile denebilir. E, güçlü bir mum çünkü bu. E, alıcı e, tarafı çok güçlü, hatta şu uzun gölgeyi gördüğünüz zaman anlıyorsunuz ki fiyat buraya kadar düşmüş, ancak alıcılar o kadar güçlüydü ki tekrardan en tepeye kadar, neredeyse açılışa kadar yükseltmişler. E, bu genelde bu mum çubuklarını gördükten sonra e, bir pozitif mum çubuğu daha görürsek yükselişin devamını bekleyebiliriz. Öte yandan e, eğer ki zirvede oluşursa asılan adam olarak yorumlanıyor. O da negatif bir mum olarak değerlendiriyor. Bunları ileride eğitim videolarımızda daha detaylıca anlatacağım size. Şimdi e, DAX tarafında Şubat zirvesi olan on üç bin dört yüz elli tarafında bir test oluştu. E, gördüğünüz gibi burada da hatta ne zaman yaklaşık bir iki hafta önce falan da aynı bölgede bir test görmüşüz. Oradan da reddedilmiş. Ondan sonra zaten birkaç analizleri izlediğimiz yatay trende geçmişti. Şimdi tekrardan aynı bölgeye geldi. Daha yüksek bir zirve oluşturmuş. Bu ne demek? Alıcıların gücü bir öncekine göre biraz daha fazla. Zaten daha yüksek bir dip yapmış. Daha yüksek bir bölgeden dönüş yapmış. Burada ikili dip formasyonu oluşturarak, hatta ikili dip belki de tobo bile denebilir buna. Eğer ki şu bir baş bölgesi sayılırsa. Şimdi bu formasyonu tamamlamış öte yandan e, test yapmış, testten reddedilmiş. Şimdi kısa vadede e, tekrardan bir konsolidasyon periyoduna girebilir. Veya şurada gördüğünüz e, zaten son sekiz saattir de dolandığı on üç bin üç yüz bölgesinde şurada tam olarak bir destek bulmuş durumda. Eğer ki bu destek daha güçlü mum çubuklarıyla onaylanırsa tekrardan bir test gelecektir. O testte bu sefer direnci aşma ihtimali yüksek. Eğer ki o direnç aşılırsa zaten bir sonraki hedefimiz neresi olarak belirleyelim. Ha, önceden zaten şuraya bir grafikte bırakmışız. on üç bin sekiz yüz bölgesine, on üç bin yedi yüz seksen yedi yüz yetmiş bölgesine yol açılıyor demişiz. Orta vadede, kısa vadede değil tabii bu. Yani öncelikle şu an gri bölgedeyiz. Şu an işlem açmanın sırası değil. Ancak dediğim gibi bu zirvenin üstünde net bir günlük mum kapanışı gördüğümüz takdirde alış pozisyonları değerlendirilebilir. O gelene kadar e, resim kısa vadede negatif derim. Burada bir kayan yıldız mumu var. Hatta mezar taşı doji dediğimiz daha da güçlü bir negatif mum var. E, bunun etkisi biraz daha aşağı kadar sürebilir. Şurada gördüğünüz trend desteği kırılırsa eğer daha güçlü bir konsolidasyon periyoduna girebiliriz.
E, dolayısıyla şu anda fiyatta işleme girmek için ya bu trend desteğinin ve şu on üç iki yüz elli beşin daha önceden verdiğimiz destek bölgesinin net bir şekilde günlük grafikte kırılmasını bekleyin ya da direncin kırılmasını bekleyin ki ona göre hangi taraf daha avantajlı olacak pozisyon almak için görelim. Ona göre hareket edelim. Sonuçta acelemiz yok. Önemli olan tutarlı işlem açmak diyelim. Teknik tarafı bu şekilde bitirelim bugün. Ee, şimdi ekonomik takvime gelirsek. Pound tarafında e, aylık G D P açıklanacak, imalat üretimi açıklanacak, ha, e, ondan sonra üç aylık G D P değişimi açıklanacak, açıklanacak, açıklanacak valla. Bugün e, pound tarafında güçlü e, veriler açıklanacak. Gerçekten pound tarafında e, volatilite yüksek olabilir diye düşünüyorum. Hatta şöyle hızlıdan bir onun grafiğine de bakayım. E, en son Brexit anlaşması tekrardan e, sekteye uğradı. E, tekrardan e, Boris Johnson e, A B tarafıyla anlaşmazlığa gitti galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Tek, hala e, sorunları çözemediklerini belirttiler. Bu ne demek? Yakın zamanda bir Brexit anlaşması olmazsa pound dolar tarafı zayıflıyor demek ve e, biz burada pound'un zaten kırdığı bu trend desteğini şurada gördüğünüz gibi geçtiğimiz günler içerisinde tekrardan e, direnci kırmaya çalışmış, trend üstünde tutunmaya çalışıyordu. Ama kıramadı ve tekrardan aşağı yönlü e, hareketine devam edecek sinyalini veriyor şu anda. E, eğer ki bu Brexit anlaşması e, bu zorluklara devam ederse e, bir yandan zaman daralıyor veya önümüzdeki sene yapacağız vesaire gibi haberler çıkarsa ben bu fiyatın zaten en azından şuraya tekrardan bir düşük dip oluşturarak e, bir nokta otuz iki seviyesine kadar en azından bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir zirve, burada bir düşük dip, bir öncekinden, burada bir öncekinden düşük zirve. Şimdi sıra genelde e, tekrardan düşük dip de olur. Çünkü düşüş, düşüş trendine geçmeye başladık ince ince. Ondan sonrasında tekrardan düşük zirve, sonra düşük dip olarak gitmeye devam eder ta ki trend değişene kadar. Şimdi e, pound tarafında teknik analiz bunu e, onaylıyor. Temel analiz tarafında da net bir onay gelirse, e, haberler net bir şekilde gelirse bu fiyat hareketi zaten kaçınılmaz olacak diye yorumlayalım. E, bugünkü veriler öte yandan e, gün içerisindeki işlemlerinizi etkileyecektir. Fiyatın ben gün içerisinde şuraya kadar en azından bir nokta otuz iki seksene kadar düşmesini bekliyorum. Eğer ki veriler e, pozitif gelirse, burada da e, alıcı bulursa şuraya bir gölge atabilir. Sonrasında tekrardan bir e, yükseliş potansiyeli görebiliriz belki, eğer verilerin de pozitif geldiğini görürsek. Euro tarafında ise e, bu arada pardon, az önceki veriler sabah saat onda açıklanacak, onu da söyleyeyim. Yüksek ihtimalle siz bu videoyu izlerken zaten onlar çoktan açıklanmış olur. E, ona göre fiyatın hareketini izleyin derim. E, eğer ki burada güçlü bir mum çubuğu kapanışı, güçlü bir dönüş sinyali görürseniz e, alış yönlü pozisyonlar belki değerlendirilebilir. E, ama bence riskli bir hareket olur. Çünkü dört saatlik grafik e, pek de pozitif değil. Tavsiye etmiyorum o yüzden alış yönlü pozisyonları.
Ee, tekrardan Euro tarafına dönelim. Ee, bugün on beş kırk beşte mevduat hesap oranı açıklanacak. E, marjinal borçlanma oranları açıklanacak. E, bunların hepsi kritik önem taşıyan e, ekonomik veriler olacak. Bunları takip edin. Euro çiftlerinde işleminiz varsa özellikle on beş kırk beş arasında bakın faiz oranı kararı, para politikası duyurusu gibi açıklamalar da olacak. En son on altı otuzda Euro tarafında Avrupa Merkez Bankası'nın basın açıklaması var. E, bugün gerçekten Pound ve Euro için çok e, volatil bir gün olabilir. Şöyle Euro U S D tarafına da bakalım. Ee, evet, Euro U S D tarafında da fiyat biraz verileri bekliyor gibi. Gördüğünüz gibi burada potansiyel bir çanak formasyonu var. Bu çanak formasyonunda eğer ki veriler pozitif gelirse fiyatın tekrardan buralara kadar yükselme ihtimali var. Şuradaki bir nokta yirmi bir yirmi direncini test edebilir. Onun üstünde şu düşen trendimiz var bir nokta yirmi bir otuz beş tarafında vesaire. Ee, bakalım bir açıklamalar gelsin, bir veriler gelsin on beş kırk beşte. Ondan sonrasında fiyat hareketi e, ne yapıyor görürüz. Ona göre bir pozisyon alınabilir diyelim. E, A B D tarafındaysa çekirdek tüketici fiyat endeksi var TÜFE e, on altı otuz saatinde. Sonrasında da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak tekrardan. E, A B D çiftlerinde de pozisyonunuz varsa bu on altı otuz saatlerinde takvimlerinize yazın derim gün içerisinde, e, takip edin. E, bunlar da çünkü yüksek önem taşıyan veriler olacak. Fiyatı etkileyecektir kısa vadede. E, bakalım. Onun dışında bugünlük bizden bu kadar. E, kapatmadan tekrardan yarışmamız hakkında e, kısadan bir bilgi vereyim. E, yarışma hala devam ediyor. E, yarın akşama kadar, cuma akşamına kadar e, videolarımıza yapacağınız yorumların hepsi e, geçerli olacak yarışmamızda. E, katılmak için kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin. E, altına da on dört Aralık seans açılışındaki altın tahmininizi yazın. E, bu şekilde katılabilirsiniz. on dört Aralık günündeki videoda kazananı belirleyeceğiz. E, kazanan da bizim e-platformda, AMarkets platformunda kullanmak üzere RAMM hesaplarında yüz dolarlık bir bonus alacak. Bakalım. Herkese şans diliyorum yarışmada ve kazançlı günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.